Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip ederseniz birçok içerikten kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Kesinlikle takip alın ve bildirim zilinizi açın arkadaşlar. Bugünkü en önemli konulardan biri aile destek programı. Yani aile destek paramız. Aralık ayına giriş sağladık. Çok fazla asparagas bilgi var. İşte Aralık ayında 3000 TL, 5000 TL alacaksınız gibi haberler yapan bazı siteler ve yayın organları var. Dikkate almayın bunu arkadaşlar. Peki paralarımız ne zaman yatacak? Detaylar nedir? Hemen onu anlatayım sizlere. aile.gov.tr'den bütün bilgilere erişebilirsiniz. Elektrik paralarını soruyorsunuz. Öncelikle bir de ona değineyim. Elektrik yardımı biliyorsunuz her ayın sonunda yatıyordu. Şu an yatmadı. Yattığı an sizlere duyuracağız. Yatanlar varsa da kontrol etsin. Yorumlara bekliyoruz. Arkadaşlar aile destek yardımı ayın 8'inde sisteme düşecek ve bizler büyük ihtimal 11'i gibi alacağız. Ödemelerle ilgili zam yok. Tekrar söyleyeyim. Zamlanması için hashtagler oluşturuyoruz, içerikler sağlıyoruz. Yine ödemeler bu şekilde olacak. Bakın burada bakanlık yazıyor. Yine çocuk parasını da hesaplarımıza yatacak. Onları alacağız. Bir içeriğe daha değineceğim. Arkadaşlar videonun açıklama kısmına çocuğu olan ailelere ayrıyetten verilen ödenekler var. Onu da videonun açıklama kısmına ekliyorum. Oradaki yardım başvurusuna da linke tıklayarak başvurunuzu yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Aile destek yardımımız da 8'inde yatacak her zamanki gibi sisteme düşer ama büyük ihtimal yine PTT onu bize hafta sonuna denk geldiği için 11'i gibi hesaplara yatırır. Umarım faydalı bilgi olmuştur. Ödemelerimiz kesinlikle yatacak. İçiniz rahat olsun. Asparagas bilgilere inanmayın. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.